Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oyna yine oyun oyna uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber Clash Royale'de atıcı atıcılara gerçekten çok sevdiğim bir askerdir. Clash Royale'de ne kadar atıcı bir araya gelebilir onu göreceğiz. Bakalım rekoru kırmaya çalışacağız. Şu ana kadar rekor kaç onu da bilmiyorum. Ramazan da yanımda. <laughs> Ramazan merhaba kardeşim.
Merhaba abicim.
<laughs>
Ee, şu anda rekor belli değil abi ya. Yani çünkü yoktu. Ben de görmedim. Yabancı kanalları araştırmadık aslında ama e, ondan dolayı bir rekor denemesi gerçekleştireceğiz.
Bakalım, bakalım ilk kez biz yaparız. Ee, inşallah birileri geçer bizim yapmış olduğumuz şeyi. <laughs> Ama biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
<laughs>
Bakalım kaç tane atıcı. Abi bir de atıcılar büyük askerler Ramazan. Ekran e, bir on tane olduğu zaman ekran komple atıcı oluyor zaten. Çok güzel bir görüntü oluyor değil mi?
Evet abi, e, ondan dolayı ben de elimden geldiğince doğru saymaya çalışacağım. Klandaki arkadaşlara falan da söyledik. Onlar da yardımcı olacak bize. Ekran bayağı bir atıcı dolacak yani.
Evet, büyük gün, büyük gün uşaklar, büyük. Haydi bakalım bismillah. Biraz sessiz kalabilirim çünkü çok konsantre istiyor uşaklar. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Evet, donmuş arena. Donmuş arenada olmayaydı iyiydi ya. Neyse.
Attım bir tane atıcı.
Neyse tamam ben de. Ama ben daha olmadıydı ya.
Sorun değil abi. Olur. Bak attın işte, ben daha bir tane atabildim sadece. Senin şimdi e, kraliyet deviyle dev benim büyük ihtimalle şeylere zarar verecek. Onları da bir yandan engelleyeceğim ben.
Ya kraliyet diye de- gelene kadar. Ha gel, ha, önde iki tane varmış. Oha.
Evet evet. Sorun değil, sorun değil. Halledeceğim ben onları şimdi.
Hallettin zaten.
<laughs>
Niye bu kadar ağladın anlamadım Ramazan. <laughs> Zaten hallettin.
Abi,
İki dakikalık işi varmış ya.
ben sayıyorum abi.
Abi ben biraz öne atayım ya.
Evet evet.
Şöyle bir yere atayım ben. Geriden atmak da önemli de önden de atmak önemli yani. Kaç tane oldu bilmiyorum Ramazan.
altı tane oldu abi.
Bunlar alan tesiri veriyorlar mı ya?
Evet.
Oo, o zaman kötü. Abi benim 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 bitti şeylerim ya.
Bu sefer güzel işliyor. Pardon, şey atıcılara şey bastım ya yanlışlıkla.
İksirlerim.
Oy. Atıcılar birbirlerine ataylar Ramazan.
<laughs> Abi şu an bile çok güzel bir sahne var. Abi on beş oldu şu anda. Sağda on beş tane atıcı var şu anda, evet.
Hadi canım. O kadar olmamıştır ya Ramazan.
on beş tane sağ, on dört olabilir ama daha azı olmaz yani kesinlikle. Şu anda on yedinciyi attım. on yedinciyi attım şu anda.
Oha.
on yedi tane atıcı var şu anda sahada. Evet. Ya on yedi olmasa da on altıdan daha az değildir kesinlikle.
Vay be. Çok iyi ya. Mükemmel Ramazan.
Gör- Biraz konsantre olduk o esnaya ama.
Ya biraz erken başladık aslında ya. Ben şey yapamadım yani tam dizemeden iksirleri.
Tabii.
Sen bayağı dizdin. Ben dizemeden başladık. O kötü oldu yani. Bir de bir de benim iksirlerimin seviyesi düşük.
Çok kötü oldu. Bir de e,
İksirlerin seviyesi düşük olunca ne oluyor Ramazan? Daha çabuk ölüyorlar değil mi? Öyle mi oluyor?
tabii daha çabuk ölüyorlar. Klanda da şu anda bazı arkadaşlara sayın diye e, şeyde bulunmuştum. on yedi ile on altı diyorlar abi.
Tamam attım Ramazan.
Tamam.
Bir tane daha yapalım. Bakalım geçebileceğiz mi?
Hadi bakalım. Aa, şey aldın mı? Dondurma aldın mı?
Almadım.
E, çıkalım dondurma al.
Çıkalım. Nerede nasıl çıkacağız?
Sen e, bana üç taç yapacaksın abi.
Ee, o olmaz ya.
Hadi kim ilk başta üç taç yapıyor abi? Hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım. Bu da bir challenge olsun.
<laughs>
İlk üç taşı yapan kim?
İlk üç tacı kim yapacak?
Kim üç taş yapacak?
Ama tabii ki sen yapacaksın abi. <laughs> Kaçarı yok yani bunun.
Devlere bakar mısın?
Gelmiyor ki abi. Atıcı gelmiyor şu anda. Gelse de boş, tek başına bir şey yapamaz. üç tacı Ali abi gidiyor. Ali abi üç taca gidiyor ve üç taç mıydı? Biraz engellemeye
Üç taş mıydı? Direkten döndü. Taça çıktı. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Tamamdır.
ve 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 bir.
İşte bu. İşte bu.
İşte hadi bakalım yedinci arenada
İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım.
neler olacak hep birlikte görelim. Şuradan şöyle bir geleyim abi.
Evet, e, bu sefer e, şey dondurmayı aldım fakat elimde şu anda şey var. E, ne bileyim ha az önce dondur yani ne bileyim ya aman oyna.
Don, <laughs> dondurma şey öfke yerine dondurma aldın abi.
Öfke yerine dondurma aldım aynen. <laughs> Vuramadım cümleyi la.
Oluyor bazen ya bana da.
Konuşamayan video atamayan oldum ya.
<laughs>
<laughs>
Abi kaç defadır deneme tekrar falan derken insanın beyni gidiyor yani.
Konuşamayan video atamayan.
Abi ben ne güzel sistem buldum ya Ramazan.
Vallahi abi o çok güzel sistem buldun. O sistem beni mahvediyor.
Vallahi bak iskeletler vuruyor. Ama Kral Kulesi iskeletlere vuruyor. O kötü.
Evet, birikmesine izin vermiyor değil mi?
Aynen.
Senin diğer tacı da hemen ben oradan süpüreyim. Tamam, süper. Abi dev, ha dev tamam. Dev dev orayı alır artık. Hatta fazla bile gelecek bu dev. Buraya fazla bile gelebilir bu dev. Heh,
Tamamdır. Hadi başlayalım.
tamamdır.
Uf, çok zor ya.
Bu kısımlar en sıkıcı olan, en zor kısımlar bunlar.
Kolay değil buralar. Söyleyeyim.
Evet.
Hayır, kolay zannediyorlar. Kolay değil yani. Kesinlikle.
<laughs> Tamamdır, başladık artık.
Aklım karışıyor ya. Boşu boşuna öfke harcayacağıma boşu boşuna dondurma harcıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ama e, sana şimdi katkısı olmayacak ama ileride olacak.
İnşallah.
Umarım olacak. Yani en azından bir, bir tane iki tane daha fazladan üretirir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Al bakalım.
Senin e, şeyler, iskeletler ne güzel geliyor abi böyle sallana sallana.
<laughs>
Ölüme geliyorlar. Ölümden zevk alan başka şey tanımıyorum abi bu oyunda. <laughs> Tek iskeletler.
Zaten ölüler ya. Hiç sıkıntı değil onun için.
Değil mi? Evet, o da var gerçi. Ee, ilk başta istersen abi dev atarsın. Ben ondan sonra atıcıları atmaya başlarım.
Tamam. Ben dev attığım zaman şey start mı olacak?
Evet evet. Sen dev atınca start olacak. Öyle küçük de bir anlaşma yaptık şu anda.
Tamam.
Gönder ister abi, uzatmadayız çünkü süremiz çok az kaldı.
Tamam, gönderiyorum.
Gönder abi. İki tane oldu şu anda. Üç tane oldu. Sayıyorum bir yandan. Dört yaptık. Ee, aa dondurma abi çünkü iskeletler yiyebilir onları. Şu an dondurma abicim.
Ha tamam. Haklısın.
Şu anda e,
Olsun, yine biraz geri çektim onları. Çok güzel oldu.
tabii tabii tabii.
Sayıyorum bir yandan. Bir yandan da şey yapıyorum. Atıyorum. Gayet güzel abi. Çok iyi yeri dondurdun. Süper yeri dondurdun. Şu anda on iki tane attık. Geliyor daha devamı. Çok güzel bir atıcı şeyi var şu anda.
Şölen şölen.
Şöyle atıcı şöleni. on altıncıyı attım. on yedinciyi attım. on yedinciyi attım abicim şu anda. on sekizinci gelecek. on sekiz.
Hadi canım, o kadar oldu mu?
on sekiz şu an on dokuz geliyor. on dokuz. on dokuz tane atıcı var abi şu anda. Ama daha fazla gelmeyecek büyük ihtimalle. Hadi. Ah yirmi hadi. Hadi. Bıraktım. Aha bıraktım. Vallahi bıraktım abi. yirmi tane atıcı.
yirmi mi?
yirmi tane atıcı bıraktım abi.
Of, ben konuşamadım ya sonlara doğru. Çok büyük konsantre oldum ben ya Ramazan.
Ben de abi ama inanılmaz savunma yaptın.
Oh.
Helal olsun ya. İnanılmaz savunma yaptın.
Vallahi son andaki dondurmamı gördün mü? Nasıl hemen aradan çak çak.
<laughs>
<laughs> Nasıl gördüm, hemen fokuslandım oraya Ramazan. <laughs>
Süperdi abi. yirmi tane atıcı sayı attık zaten.
yirmi atıcı. Aynen. Aynen.
Dehşet oldu. Bir rekor kırdık sanırım diye düşünüyorum.
Kırdık kırdık. Yani yeter artık yani. Kırmış olalım yani.
Ya yirmi tane attık abi. İlkinde on, on altı on yedi, ikincisinde yirmi tane. Demek ki dondurma bayağı etkili oldu.
Evet, bence de bence de. Aynen, güzel oldu. Teşekkür ederim Ramazan. Çok sağ olasın kardeşim.
Önemli değil.
Bu arada bu arada Ramazan'ın kanalında hala bilmeyen varsa artık yani bak hala yani bilmeyen varsa kartlar bölümüne koydum, tıklayıp gidebilirsiniz uşaklar.
Çok güzeldi abi. Çok eğlendim. <laughs>
Ramazan çok çok sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim abicim davet ettiğin için.
Eyvallah, sağ olasın. Sensiz olmazdı zaten biliyorsun. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar.
Eyvallah abicim.
Laz kaçar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah.